Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda Onur Soğuk Hocam var. Onur Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tarık.
Arkadaşlar bugün Onur Hoca ile beraber şunu konuşacağız. T Y T netlerimi ben otuz netin üzerine çıkartmak istiyorum. Ee, T Y T evet Türkçe'de.
Türkçe'de tabii <laughs> toplamda yüz yirmi dört o kadar kalmasınlar.
Evet, T Y T neti <laughs> doğru. Aynen aynen hocam, orada bir anlaşalım.
<laughs>
T Y T Türkçe netlerimi kesinlikle. Hocam ben yirmi net civarı takılan bir öğrenciyim. Ben gerçekten de o net civarında başlamıştım T Y T Türkçe'ye.
Evet.
Sonrasında da otuz dört nete çıkarttım. Bu otuz netin civarına gelmek, sonrasında oralarda artık sabitleyebilmek, oradan geri ha tutunmak da çok önemli.
Tutunmak tabii o da önemli.
Bir kere görürüm ama sonra tekrar geri gelirim. O değil istediğimiz. Bunun için neler yapmalıyım hocam? Bana ne önerirsiniz?
Evet. Öncelikle şunu söyleyeyim. T Y T'de Türkçe'de her zaman otuz net üstü işe yaramıştır Tarık. Yani öğrenciler bazen denemelerde hoşlarına gitmiyor.
Hı hı.
Böyle otuz altı otuz yedi netlere bile burun kıvırabiliyorlar bazen.
Yani.
otuz üç otuz dörtlere bile. Ben her zaman derim otuz netin üstündeysen sıkıntı yok. Ha, onun üzerindeki her bir net zaten çilek etkisi yaratıyor. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz beşler, hatta otuz beşe geçtiğin zaman kanatlandırır. <laughs> Tamam mı?
Evet, bayağı iyi.
Yani onun için oraya dikkat. Onun için otuz net civarı iyidir. Tabii Türkçe'de özellikle ilk başladıkları zaman öğrenciler aynı sende de olduğu gibi yirmi netler civarı başlayabilirler. Bunun nedeni eğer paragraf soru çözme alışkanlığı yoksa öğrencide, daha önce buna yönelik pek çalışma yapmamışsa ilk denemelerde bu sonuçlar olabiliyor Tarık'cığım.
Hı hı. Normal yani hocam, çok moral bozanlar oluyor.
Evet.
Ya yirmi, geri kalan yirmisi gitti falan, hiç moral bozmaya gerek yok değil mi?
Yok. Yok. Bir kere, bir kere o ilk denemelerde yirmi netler civarında olan öğrencilerimizin moral bozmasına gerek yok. Hatta bence şu yönden avantajlı da. Şimdi öyle başladığın zaman yükseldikçe motivasyon da yükseliyor ve ileriye doğru gidebiliyorsun.
Hmm.
Ama başta iyi başladığın zaman çıtayı yüksek tutuyorsun. Bu sefer sene içindeki dalgalanmalar öğrenciyi telaşa sürükleyebiliyor. Aslında böyle geriden başlayıp kademe kademe arttırıp sonra da o noktada tutunabilmek çok daha faydalı.
Evet doğru.
E, yirmilerde yirmi ikilerde başlayan öğrencilerimizin her zaman dediğimiz gibi bu işin olmazsa olmazı artık hiç e, bu sihirli değnekte değil, normal yapılması gereken düzenli paragraf çözümü.
Hı hı.
Yani düzenli paragraf çözen öğrenci ve sabırla çözen öğrenci.
Evet.
Bak burada düzenli dediğime dikkat etsin öğrencilerimiz. Bazen öğrencilerimiz gaza geliyor. Şöyle bir, bir ay falan düzenli çözüyor. Belli bir nete de ulaşıyor. Ondan sonra tamam ben bunu hallettim deyip bıraktığı an geri düşüyor.
Hı hı. Tak netler düşüyor.
Yani T Y T Türkçe'de konularım bitti. Ben buraya ulaştım. Artık sadece denemeden denemeye çözerim. Ben burayı hallettim deme şansı yok öğrencinin. Bir kere onu bilecekler ve yıl içerisinde aynı düzenle, aynı titizlikle paragraf sorusu çözmeye, anlam sorusu çözmeye devam etmeliler ki otuz neti rahatlıkla ne yapabilsinler?
Evet.
Geçebilsinler.
Yakalayabilsin.
Tabii buna bir de dil bilgisini de eklerlerse o yedi sekiz soruluk kısmı oradaki konularda iyi öğrenirlerse o da zaten ekstra bir katkı sağlayacaktır öğrencilerimize.
Hmm.
Rahatlıkla da yıl içerisinde otuzlu netleri denemelerde de görmeye başlayacaklardır Tarık'cığım.
Peki hocam denemeler dediniz. Orada denemelerle ilgili nasıl bir rutin önerirsiniz? Yani T Y T Türkçe denemelerine mesela yaz için veya seneye için nasıl ilerleyelim sayı adedi olarak? Bir de sene içinde Türkçe ben gözden kaçırıldığını düşünüyorum. Yani diğer tüm kargaşalar içinde yok matematik bir yandan geliyor, işte sayısal değilsek fen, eşit ağırlık sözelsek edebiyat, tarih, coğrafya geliyor derken bir T Y T Türkçe bir araya kaynıyor. Bu düzen bozulabiliyor paragrafla ilgili.
Evet.
Sene içinde on iki iken veya işte mezun seneysek nelere dikkat etmeliyiz?
Ya bir kere T Y T Türkçe çok önemli.
Branş denemesinde.
Yani sınavın tamamı için de çok önemli.
Evet.
Neden? Ben hep öğrencilere bunu da söylerim. Çünkü sınava öğrencilerin yüzde doksan beşi hatta belki yüzde doksan dokuzu neyle başlıyor? Türkçe ile başlıyor.
Türkçeyle.
Yani dereceye giren öğrenci de onunla başlıyor, kötü öğrenci, herkes Türkçe ile başlıyor.
Evet. Ben de öyle başlamıştım.
Dolayısıyla Türkçe testindeki performans sınavın genelini de etkiliyor. Bir kere öğrencilerin böyle bakması lazım.
Etkiliyor kesinlikle.
Yani Türkçen iyi geçmişse sınavın devamı da iyi geçebiliyor.
Evet.
Ama Türkçe'de tökezlediysen, orada bir moral bozukluğu yaşadıysan sınavın genelini de etkileyebiliyor. Onun için çok kritik, çok önemli bir test.
Hı hı.
Öyle olduğu için öğrencilerimizin sen dediğin gibi sene içerisinde Türkçeyi ihmal etmeleri, aman nasıl olsa yapıyorum, okur yaparım gibi bir havaya girmeleri çok yanıltıcı olur, patlarlar.
Tamam.
<laughs> Tamam mı? Oraya dikkat. Yani onun için öğrencilerimiz belli bir düzende, belli bir şeyde özellikle metinli soruları, paragraf sorulara devam etsinler. İlk başlarda senenin başında daha çok paragraf soru bankaları üzerinden bu çalışmaları yürütebilirler. Tabii ilerleyen dönemlerde branş denemeleri devreye girecektir.
Hı hı.
Branş denemeleri çözdükleri zaman zaten yeteri kadar içerisinde paragraf sorusu olduğu için orada zaten e, ekstradan bir paragraf çözmelerine gerek yok.
Var.
Yıl sonuna doğru zaten kurumlarında, gittikleri dershanelerde ya da kendi evlerinde bol miktarda zaten genel denemeler çözüyorlar. Oradaki çözümler de yeterli olacaktır. Sadece şuna dikkat etsinler. Lütfen yapamadıkları soruları yorumlasınlar.
Hı.
Neden yanlış yaptıklarını kavramaya çalışsınlar. O metinler içerisindeki sözcük dağarcıklarını, kelime bilgilerini de hazinelerini de geliştirmeye çalışsınlar. Bunu yaptıkları takdirde hiçbir sıkıntı olmaz. otuz netin üzerinde kalır ve devam ederler. Ama hiçbir zaman, onu tekrar altını çizmek istiyorum. Sınav süreci boyunca ben Türkçeyi hallettim, artık soru çözmesem de olur deme şansları yok.
Yanılmıyorsam.
İsterlerse denesinler ama sakın bunu evde denemeyin. <laughs> Denesinler.
<laughs>
Şöyle bir, bir ay bıraksınlar bakayım netler nasıl düşüyor.
Ne oluyor netlere?
Onun için ona dikkat etsinler.
Evet. Peki Onur Hocam, ben T Y T Türkçe adına paylaştığınız bu bilgiler için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar Onur Hoca'yla T Y T Türkçe netleri nasıl artar bunları konuştuk.
Rica ederim.
Yorumlarda sonraki videolarda neler gelmesini istediğinizi belirtebilirsiniz. Hepsini okuyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar.